Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Abone olmayı, beğeni ve yorumda bulunmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Bu videoda size amigurumi örerken düzgün renk geçişi nasıl yapılır onu öğreteceğim. Sihirli halkamı yaparak örnek bir örgü yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi ilk ilmeğime giriş yapıyorum. İlk ilmek girişlerini, yani sıranın başına geçerken daha küçük numaralı bir tığ kullanalım. İlmeğimi kaydırıyorum. CC yaptım. Bir zincir çektim. Aynı ilmeğin içerisine tığımı geçirip bir sık iğne yapacağım. İki kere sık iğne yapacağım. Yani 6 ve 6 kere arttıracağım. 12'ye çıkacağım yine standart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine son ilmekte küçük tığımı aldım. Çektiğim bir zincirin değil, birinci sık iğnenin tepesine battım. İpimi kaydırdım. CC tekrar kaydırdım. Bir zincir çektim. Normal tığıma geçtim. 1x bir arttır yaptıracağım. Aynı şu an ilk giriş yaptığım delikteyim. Oraya 1x'imi yaptım. Diğerine 1V'mi yapıyorum. 1x 1V şeklinde bütün sırayı dolanıyorum. 18 ilmeğe ulaşıyorum.
Yine sondayım. En baştaki ilmeğe yine küçük tığımla CC kaydırıp bir zincirimi çektim. Normal tığıma döndüm. Aynı delikten başlamak üzere 2x 1V yapıyorum. Biraz örneğin büyüsün, rahat anlayabilelim diye örüyorum bu sırayı da. 1 2 arttır. 1 2 V 1 2 V 1 2 V 1 2 V. Şimdi renk geçişi yapalım. İpimi kesiyorum. Farklı renkte ipimi aldım. Şimdi son ilmek bu. Son ilmeği bu şekilde yarısını söktüm. Dallarını küçük tığıma geçirdim. Küçük tığ elimde, yeni renk elimde. Yeni rengi bu iki tane ilmeği yeni renkle çekiyorum. Daha sonra bir zincire değil, ilk sık iğnenin tepesine batıyorum. Yeni ipimi kaydırdım. Tekrar yeni ipimi kaydırdım. Bir zincir çekiyorum. Bu iplerimi bağlıyorum. Aynı delikten başlamak üzere devam ediyorum. Her ilmeğe bir sık iğne yapalım. Artık arttırma azaltma yapmayalım. Bu örnek çünkü. 3 4 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 son beyazda bakın. İpi kesip devam edebilirsiniz. Bir de kesmeden devam etmeyi öğrenelim. Son ilmekteyim. Son ilmeğimin yarısını söküp bu ikisini tığıma geçirdim. Küçük tığıma. Beyaz ipimi alıyorum. Beyaz yeni renkli ipimle bunu çekip ilmeği bu şekilde tamamlıyorum. Bir mavi zincire değil, ilk sık iğnenin tepesine girdim. Beyaz ipi kaydırdım. Buradan da beyaz ipi kaydırdım. CC yaptım. Bu küçük numaralı tığla bir zincir çekiyorum. Bu CC kaydırma ve bir zincir işlemini küçük tığla yapıyoruz ve çok sıkı bir şekilde yapıyoruz. Biraz belli oluyor çünkü onlar örgülerde. Arkadan düğüm attım yeni iki renk ipime. Şimdi devam ediyorum. Zinciri çektiğim ilk CC yaptığım aynı ilmekteyim. Aynı ilmeğin içerisine girip birinci sık iğnemi yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Küçük tığımı aldım. Sonuncusunu söküyorum. 2 ilmeği tığa alıyorum. Mavi renkli diğer ipimi alıp son ilmeği bununla yapıyorum. Son x'i. Fazla potlukları, ipleri çekerek alıyorum. Bir zincire değil, ilk sık iğnenin tepesine giriyorum. Mavi ipi kaydırdım. Mavi ipi tekrar kaydırdım. Bir sıkı zincir çekiyorum.
Aynı deliğe yine sık iğne olarak başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Küçük tığımı aldım. Sonuncu ilmeği söküp iki ilmeği tığa aldım. Diğer renkli ipimle bu sık iğneyi tamamlayıp potluğunu alıyorum. Zincire değil, ilk sık iğnenin tepesine battım. Beyazı kaydırdım, yine kaydırdım. Bir sıkı zincir çekiyorum. Tığımı, normal tığımı elime aldım. Aynı delikten başlamak üzere 1, 2, 3, 4 diye yine ne kadar gidecekseniz o şekilde renk geçişini yapıyorsunuz arkadaşlar. Büyüdükçe daha da belirginliği kayboluyor bu renk geçişinin. Şu anda da gayet iyi durumda. Geçiş var burada, bakın belli değil. Normal yerler, geçişli yerler. Ören insanlar tabii ki az da olsa bunu anlarlar ama örmeyenler pek anlamaz. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Yeni bilgiler için lütfen abone olup zil sesine basıp takipte kalın arkadaşlar. Beğeni ve yorum desteğinizi rica ediyorum videoların devam edebilmesi için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.